Fussilet Suresi kırk dokuz. İnsan hayır istemekten bıkkınlık duymaz diyor Allah. Şeytandan Allah'a sığınırım. Yani hep böyle iyilik gelsin, gençlik, sıhhat, mutluluk, mal mülk gelsin, okul kazansın, neşeli yaşansın. Fakat diyor Allah bak, fakat. Ona bir şer dokundu mu? Yani işine gelmeyen, onu rahatsız eden bir şey oluştuğunda, ya parası gittiğinde, ya imkanları gittiğinde veya sağlığı olabilir. Ee, fakat ona bir şer dokundu mu artık o yese düşen bir umutsuzdur. Yani artık ben kurtulamam. Ben bittim. Benim için yapılacak bir şey yok. Ümitsiz. Nasıl ümitsiz? Allah'tan ümidi yok. Artık Allah beni kurtaramaz. Yani Allah'la bağlantım kesildi kafasında olur. Bu insanların büyük bir bölümünde olan bir felakettir. Çok büyük bir beladır. Onun için Allah'tan her zaman mükemmel tevekkül istemek lazım. Ya Rabbi bana sana mükemmel tevekkül eden kul olmayı nasip et diye Müslüman bu nimeti sürekli isteyecek. Çok büyük bir nimet çünkü. İnsana nimet verdiğimiz zaman yüz çevirir. Yani şükretmez, kendinden bilir, hamd etmez ve yan çizer diyor Allah. Tabi yan çizer Türkçesi öyle oluyor. Yani uyum göstermez Kur'an'a, İslam'a uygun hareket etmez, hamd etmez, Allah'a teşekkür etmez. Ona bir şey dokunduğu zaman ise artık o geniş, kapsamlı bir dua sahibidir. Normalde hiç dua etmiyor Allah'a. Ya Rabbi sana hamdolsun, şükür olsun, imanımı artır, bilgimi artır, beni hayır yolda başarılı kıl. Değil mi? Müslüman sürekli dua eder. Dua etmez diyor Allah. Ne zaman dua eder diyor? Ancak bir şer dokunduğu zaman. Mesela bir kaza olacak, bir bela olacak. Başı belaya girer, o zaman diyor beni hatırlar diyor. Başka türlü nimet verdiğimde yüz çevirir diyor. Kimden? Allah'tan yüz çeviriyor. Sağlıklıyken. Ama başı belaya girdiğinde bana yoğun olarak dua eder diyor Allah. Ben böyle istemiyorum diyor Allah. Sağlığında da dua etsin, bir dert geldiğinde dua etsin. Ben onun Rabbiyim diyor. Bütün belaları veren benim, belaları kaldıran da benim. Hastalığı veren de benim, şifayı kaldıran da benim diyor Cenab-ı Allah. Dolayısıyla benimle sürekli bağlantıda olsun diyor Allah. Kullar için, hepimiz için.
De ki gördünüz mü haber verin, şeytandan Allah'a sığınırım. Bak gördünüz mü haber verin. Eğer o Kur'an Allah katından ise sonra siz onu inkar etmişseniz, yani Kur'an'ın yeterliliğini kabul etmiyorsanız, bağnazlığı kabul ediyorsanız, yobazlığı kabul ediyorsanız, uzak bir ayrılık içinde olandan daha sapık kimdir diyor Allah. Bağnazları ve yobazları yerin dibine batıran bir ifade. Cenab-ı Allah'ın ifadesi bak. Uzak bir ayrılık içinde olandan daha sapık kimdir? En sapıktır diyor Allah yobazlar için. Uzak bir ayrılık içinde. Nereden? Kur'an'dan. Bak eğer diyor o Kur'an Allah katından ise sonra siz onu inkar etmişseniz. Nasıl inkar ediyor? Hurafelerle. Ya Allah böyle diyor diyorsun. Yok diyor, o ayetin hükmü kaldırıldı diyor. Nasıl kaldırıldı? Keçi yedi diyor. Öbürü unutturuldu diyor. Allah unutturdu diyor. Öbürü neshedildi hükmü diyor. Ya ayet var diyorsun. Ayet önemli değil kardeşim diyor. Hadis önemlidir diyor. Hangi hadis? Uydurma hadis. Uydurma hadisten yeni bir din yapmışlar. Ona İslam diyorlar. Halbuki Kur'an'ın anlattığı dine İslam denir. Uydurma hadiste oluşan dine İslam denmez. O şirk dinidir. Biz ayetlerimizi hem afakta hem kendi nefislerinde onlara göstereceğiz. Yani dış alemde ve içlerinde göstereceğiz. Öyle ki şüphesiz onun hak olduğu kendilerine açıkça belli olsun. Şu an o devirdeyiz. Artık Kur'an'ın hak olduğunu açıkça insanlar görmeye başladılar. Hem kendi nefislerinde iman hakikatlerle görüyorlar. Hem dış alemde olan olaylar, mesela Suriye'deki olaylar, Filistin'deki olaylar, her yerdeki olaylarda dış alem, dış afaktaki felaketlerle artık görüyorlar. Kur'an'ın Allah'ın hükmünün hak olduğunu insanlar gördü. Yani Kur'an yaşanmadığında dünya felakete sürükleniyor. Bunu gördüler. Her şeyin üzerine Rabbinin şahit olması yetmez mi? Ebced'de de zaten bin dokuz yüz doksan tarihini veriyor. Yani olayların başladığı tarih.